Hey edebiyat tutkunları, ben Ayşe Hoca ve bugün sizi divan edebiyatının renkli dünyasına davet ediyorum. Nazım şekillerinin sırlarını, beyitlerin, mesnevilerin ve rubailerle nasıl hayat bulduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse eğlenceli ve bilgilendirici bu yolculuğa birlikte çıkalım. Divan edebiyatı nazım biçimleri beyitlerden oluşanlar, bentlerden oluşanlar, dörtlükten oluşanlar şeklinde sıralanıyor. Beyitlerden oluşanlar gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezat. Bentlerden oluşanlar ise şarkı, murabba, terkibi bent, tercih bent, muhammes, müselles. Dörtlüklerden oluşanlar ise rubai ve tuyu. Ayşe Hoca'nın notları. Beyitlerden oluşanlar gazel, aşk, ayrılık, sevgi, hasret konuları işlenir. beş on beş beyit arasındadır. İlk beyti matla, son beyti makta denir. En güzel beyti beytül gazel. İlk beyit kendi arasında kafiyeli, diğer beyitlerin ikinci dizeleri birinci beyit ile kafiyelidir. A A, B A, C A, D A, E A şeklinde. Aşıkane, rindane, şuhane, hakimane gazeller vardır. Aşıkane gazelde en iyi örnek Fuzuli. Rindane gazelde en iyi örnekse Baki gazelleridir. Musammat gazele gelince, müsammat gazel mısra ortalarında iç kafiye olan gazellerdir. Ayşe Hoca'nın notları. Ve kaside. Kaside birini övmek ve yermek amacıyla yazılan şiirlerdir. Din ve devlet adamlarını övmek amacıyla yazılan uzun divan edebiyatı şiirleridir. En az otuz üç, en çok doksan dokuz beyit olur. İlk beyit matla, son beyit makta. En güzel beyit, beytül kasit anlamını alır. Şairin adının bulunduğu beyit, beytül kasit adını alır. Şairin mahlasının bulunduğu beyite taç beyit denir. A A, B A, C A, D A, E A şeklinde kafiyelenir. Nefi, kasidede usta, en ünlü olan şairimiz. Su kasidesini de Fuzuli yazmıştır. Ve kasidenin bölümleri. Kasidenin bölümleri nesip, teşbip, girizgah, metiye, tegazül, fahriye ve duadan oluşur.
Nesip, teşbip başlangıç bölümüdür. Kasideye ismini verir. Bahar, kış manzaraları, Kurban ve Ramazan bayramı anlatılır. Tasvirler yer alır. Girizgah ikinci bölüm. Konuya giriş için bir vesiledir. Metiye ana bölümdür. Abartılı ve ağır bir anlatım var. Asıl anlatılmak, övülmek istenen kişi için ne söylenecekse bu bölümde söylenir. Tegazzül, kaside içinde aynı ölçü ve uyakla yazılan gazel bölümüdür. Ve tabiat güzellikleri karşısında hissedilen duygu dile getirilir. Fahriye. Fahriye bölümünde ise şairin kendini övdüğü bölüm yer almakta. Dua, şair övdüğü kişiye ve Allah'a dua ettiği bölümdür. Kasidenin bölümlerini de bu şekilde özetliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, konularına göre kasideler de önemlidir. Dolayısıyla bunlar da şunlardan oluşmaktadır. Tevhid, naat, münacat, hicviye, fahriye ve mersiyedir. Tevhid, Allah'ın birliğini anlatan kasidelerdir. Naat, Peygamberimizi övmek için yazılan kasideler. Münacat, Allah'a yalvarmak, dua etmek amacıyla yazılan kasideleri denir. Hicviye, eleştirmek için yazılır. Halk edebiyatında taşlama günümüzde satirik adını alır. Fahriye. Fahriye ise şairlerin kendilerini övmek amaçlı yazdığı şiirlerdir. Kaside ve gazelde yer alır. Mersiye, ölümden duyulan üzüntünün anlatıldığı kasideler halk edebiyatında ağıt, İslamiyet'ten önceki edebiyatımızda sago adını almaktadır. Biline. Ve Mesnevi'ye geldik. Mesnevi, divan şiirinde en uzun yazılan nazım biçimidir. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır, günümüzdeki roman ve hikayenin yerini tutuyordu. Aşk, savaş, kahramanlık, tasavvuf konularında yazılır. A A, B B, C C, D D, E E şeklinde kafiyelenir. Bu şekilde gider. Arap ve Türk edebiyatına İranlardan geçmiştir. Türk edebiyatındaki ilk mesnevi on birinci yüzyılda Yusuf Has Hacip'in yazdığı Kutadgu Bilig'tir. Beş mesnevi bir araya gelirse buna hamse denir. Nergisi, Nevizade Atayi, Hamdullah Hamdi, Alişir Nevai, Süphizade Feyzi, Taşlıcalı Yahya başlıca hamse şairleridir. Ayşe Hoca'nın notlarından.
Evet, yine devam ediyoruz. Kıta. Kıta iki on iki beyit arasında yazılır. Matla ve makta beyitleri yoktur. X A, X A, X A şeklinde kafiyelenir. Felsefi ve toplumsal düşünceler anlatılır. Gelelim müstezada. Müstezat bir uzun bir kısa diziden oluşan nazım şeklidir. Bir gazelin her dizesine bir kısa dizi eklenerek oluşturulur. Eklenen kısa dizelere ziyade denir. Ve geldik dörtlüklerden oluşanlar. Dörtlüklerden oluşanların ilki rubai. Rubai tek dörtlükten oluşur. Kafiye düzeni A A X A şeklindedir. Fikir kısa ve öz söylenir. Mahlas yoktur. Bu türün en önemli büyük şairi Ömer Hayyam'dır. Anadolu'da Mevlana'dır. Azmizade Halit'i on yedinci yüzyılda meslek haline getirdi. Yahya Kemal, Arif Nihat Asya rubaileri vardır. Gelelim diğerine. Tuyu. Tuyu daha çok aşk ve şarap, din, felsefe konuları işlendi. Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir. A A, X A şeklinde kafiyelenir. Kadı Burhanettin türün kurucusudur. Alişir Nevai, Seyit Nesimi, İvaz Paşazade Atayi, Sultan İskender Şirazi Tuyun nazım biçiminde yazan şairlerindendir. Ve geldik bentlerle oluşanlara. Bentlerle oluşanların ilki şarkı. Şarkı dörtlüklerle yazılır. Aşk, sevgi, eğlence, tabiat ve günlük hayat ve bunun gibi konular işlenir. Bestelenmek için yazılır. Tekrarlanan dizelere ise nakarat denir. A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde kafiyelenir. Türkü karşılığıdır. Divan edebiyatının ilk şarkı yazarı Naili'dir. Lale devrinde en önemli temsilcisi Nedim'dir. En çok şarkı yazan Enderunlu Vasıf'tır diyoruz. Ve geldik murabbaya. Murabba her konuda yazılabilir. Felsefi konular, aşk, dini ve didaktik. Kelime anlamı dörtlük demektir. A, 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 B, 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 A, C, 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 A şeklinde kafiyelenir. Nakarat vardır. Fuzuli, Taşlıcalı Yahya, Esrar Dede, Aşıki, Muhibbi önemli murabba şairleridir.
Murabbayı da bu şekilde açıklıyoruz. Ve terkibi bent. Terkibi bent, bentlerle kurulan uzun nazım biçimidir. Felsefi düşünceler, eleştiri, dini ve tasavvufi konular yer alır. En az beş, en fazla on bentten oluşur. Terkip hane bölümü ve vasıta beytinden oluşur. Her bendin son beytine vasıta beyti denir. Vasıta beyti her bendin sonunda değişir. Bağdatlı Ruhi ve Ziya Paşa bu nazım şeklinde önemlidir. Baki ünlü Kanuni Mersiyesini bu nazım şeklinde yazdı bilinir. Ve geldik tercih bent. Tercih bent, terkibi bende benziyor. Fakat bir farkı var. Terkibi bentten farkı vasıta beytinin her bendin sonunda tekrarlanmasıdır. Metafizik konular işlenir. Ziya Paşa tercih bentleriyle ünlüdür. Divan edebiyatının zarif dünyasına birlikte kısa bir yolculuk yaptık. Umarım hem keyif almış hem de bir şeyler öğrenmişsindir. Soruların ya da eklemek istediklerin varsa yorumlarda mutlaka yaz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayşe Hoca'dan kucak dolusu sevgilerle. Hoşça kalın.